lavanta çok eski zamanlardan beri birçok sağlık probleminin giderilmesine yardımcı bir bitki olarak kullanılmıştır. Zengin bileşik havuzu sebebiyle gün içerisinde doğru miktarlarda tüketilen şekersiz lavanta çayı vücudumuza birçok fayda sağlar ve metabolik hastalıkları oluşum sürecini azaltmaktadır. Düzenli, şekersiz lavanta çayı tüketiminin faydaları neler? Ne zaman? Nasıl? Ve ne kadar tüketilmeli? Kimler? Lavanta çayı tüketirken çok dikkatli olmalı. Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücret ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Akşamları bir fincan şekersiz lavanta çayı etiminin faydaları nelerdir? Kurutulan lavanta yaprakları içerisinde uykunun gelmesini sağlayan apigenin adı verilen bir madde bulundurur. Bu antioksidan madde beynin hemen alt kısmında bulunan epifiz bezi tarafından salgılan melatonin hormonunun aktivitasyonunu uyararak uykuya dalmakta zorluk çekenler için uykuyu tetikler ve kalitesini artırır. Özellikle düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile savaşır. Aynı zamanda bu çay karaciğer sağlığımız için oldukça faydalıdır. Düzenli olarak şekersiz kullanıldığında vücut dokusunun toksinlerden kurtulmasına yardımcı olur. Karaciğer vücuttaki toksinleri temizleyici bir organdır. Lavanta bulundurmuş olduğu bitki bileşikleriyle ile karaciğerin bu fonksiyonlarında ona destek olur. İçerisinde yüksek miktarlarda bulunur. Bir antioksidan olan flavonoid maddesi dolaşım sağlığımız için olumlu faaliyetlerde bulunur. Bu madde kan basıncını dengeler ve yararlı asitler ile kanda bulunan kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesini dolaylı yoldan etki eder. Damar tıkanıklıklarının önlenmesi için çalışır. Bu da uzun vade tüm dolaşım hastalıklarına karşı olumlu etkiler göstererek vücut iç dengesini korur. Antibakteriyel yetenekleri mide ve bağırsak problemlerinin tedavisinde oldukça etkilidir. İçerisindeki bileşikler safra üretimini uyararak sindirim sistemi içinde faaliyet gösteren metabolizmayı uyarır ve bağırsakta bulunan faydalı bakterileri besler. Bu probiyotik etkisi gün içerisinde diğer besinleri doğru sindirilmesine yardımcı olur. Zararlı patojen sindirim yolu ile dışarıya atar. Bulundurduğu bitki bileşikleri mide içerisinde bulunan zararlı asitleri azaltarak gastrit ve mide ülseri olmak üzere sindirim yolu problemlerine iyi gelir. Ayrıca şekersiz lavanta çayı kanımızda dolaşan şeker miktarını dengelemek gibi oldukça önemli işlevlerde bulunur. İçerisinde bulunan bileşikler kan şekeri yükseldiğinde ortaya çıkan hücre hasarını azaltır. Bu da pankreasın yapısını korur. Pankreas kandaki şeker miktarını düşürmekten sorumlu olan insülini ürettiği için sağlıklı tutulması gereken. Son derece önemli bir organdır. Kan şekeri dengesizlikleri yaşayan insanlarda besinler tüketildikten sonra karbonhidratlardan ortaya çıkan şeker parçacıkları vücut içerisinde bulunan Hücreler uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kalitesiz bir hale getirir. Bu işlem günümüzde glikasyon olarak adlandırılır. Şekersiz lavanta çayı içerisindeki maddeler sayesinde glikasyon oluşum riskini düşürür. Kalın bağırsaktaki şeker emilimini azaltır. Kan şekerinin aniden yükselmesine engel olur. Ani acıkma süreçlerinizi azaltır. Bu da vücut ya yağ yakın potansiyelini yükseltir. Vücuttaki fazla sodyumun neden olduğu ödemin dışarıya atılmasına yardımcı olmak lavanta bitkisi bulundurmuş olduğu bitki özleriyle eklem sağlığını koruyan hücrelerin aktivitasyonunun uyarılmasına yardımcı olur. İçerisinde bulundurduğu magnezyum ve potasyum ile kıkırdak sağlığımız için çok önemlidir. Bu mineraller polifenol ile birlikte çalışarak kemik oluşumu için hormon salgılayan hücrelerin sayısını artırır. Bu hücreler kalsiyum vücut içerisinde daha iyi emilmesine yardımcı olur. Böyle Tüm fizyolojik problemler azalır. Yüksek antioksidan içeriği sayesinde ağrı kesici özelliği de oldukça yüksektir. Bu çay vücudu rahatlatan ve kas gevşetici bitki çayları arasında zirvede bulunur. Kas kasılmaları dengelenmesini sağlar. Vücudun ağrı hissetme seviyesini düşürür. Bulundurduğu bitki bileşikleri, magnezyum ve potasyum ile bağ dokumuzu güçlendirir. Güçlü bir bağ dokusu gün içerisinde kas, eklem ve kemiklerimize daha az yük binmesini sağlar. Bu da uzun dönemde tüm beden sağlığımızı iyileştirir ve geliştirebilir. Bu inanılmaz bir ki. Bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçler ortaya çıkan boğaz iltihaplarının iyileştirilmesinde önemli bir rol oynar. Serbest radikallerin neden olduğu hasarları önlemek için vücut dokusuna destek olur. Antioksidanlar, antiviral etkiler göstererek polifenol ve C vitamini ile vücudun bağışıklık sistemini güçlendirerek virüslere karşı kalkan olur. Bulundurduğu bitki bileşikleri ve su içeriği nedeniyle yüksek ateşteki dehidrasyonun önlenmesine de yardımcı olur. Antibiyotik etkiler yaparak özellikle üst solunum yollarında oluşan boğaz ağrısı ve boğazdaki kırıltı hissin azaltılması için rahatlıkla kullanılabilir. Lavanta çayı cildin yenilenme sürecini hızlandırır ve cildi yumuşatır. Derinin sağlığını koruyan önemli bir çaydır. Çünkü vücuttaki kan akış seviyesini artırır. Kan akış seviyesinin yüksek olması besinlerin ve oksijenin organ ve dokularımıza daha rahat ulaşması anlamına gelir. Bulundurduğu C vitamin vücut içi kolajen üretimine katkı sağlayarak deri tabakasının en üst kısmında bulunan ölü katmanın çok daha daha kaliteli bir şekilde değişmesi için önemli sorumluluklar alır. Egzama ve diğer cilt problemleri gibi sorunların azaltılması için oldukça etkili bir çaydır ve destekleyici olarak tüketilebilir. Antimikrobik özellikleri vücudumuzda oluşan serbest radikalleri nötralize edilmesine yardımcı olur. En başta sindirim kanalında oluşan kolon kanseri olmak üzere çeşitli kanser türlerine karşı savaşmamızda bizim yanımızda olur. İçerisinde bulundurmuş olduğu sistolik bileşikler ile kafa derisindeki dolaşım kalitesini artırır. Bu saç telleri daha kaliteli bir şekilde beslenmesi anlamına gelir. Özellikle demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini engeller. Öte yandan antiseptik özellikleri ağızdaki bakteri birikimini azaltır ve diş etlerin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Tüm vücudumuzdaki dolaşım fonksiyonlarını artıran bu çay hormon kalitesini de arttırmaktadır. Yapılan araştırmalarda belirli aralıklarla lavanta çay tüketiminin hormon sağlığını ve vücut canlılığını artırdığı kanıtlanmıştır. Peki bu kadar faydalı olan lavanta çayı herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler lavanta çayı tüketirken çok kalpli olmalı? Ne zaman? Nasıl? Ve ne kadar tüketilmeli? Özellikle lavanta gibi güçlü bileşikler kullanılırken dikkatli olunmalıdır. Çünkü bir bileşiğin içeriği ne kadar zenginse oluşturabileceği yan etkiler gücüyle eşit olarak artar. Öncelikle kuvvetli bir iltihap derece olan lavanta bilinçsiz ve çok fazla tüketildiğinde sindirim yolunu gereğinden fazla çalıştırarak mide rahatsızlıklarına sebebiyet verebilir. Öte yandan sakinleştirilmeli terapi özelliği çok yüksektir. Bilinçsizce kullanılırsa gün içerisinde yorgunluk, halsizlik ve tembellik gibi yan etkiler oluşturabilir. Bu nedenle tüketim miktarının ve saatinin doğru ayarlanması önemlidir. Sabahları lavanta, papatya ve ıhlamur çayı gibi sakinleştirici ve kas gevşetici çayların tüketimi önerilmez. Bu çaylar akşam yatmaya yakın saatlerde tüketilmelidir. Aynı zamanda bitki bileşikleri günümüzde alternatif tıpta ilaç yapımında kullanılır. Bu nedenle lavantanın da belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyeli bulunur. Eğer sürekli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise lavanta çayını düzenli olarak tüketmeden önce uzman doktorunuza danışın. Peki günde ne kadar lavanta çayı içilmeli? Uzmanlar özellikle stres ve uykusuzluk çekildiği dönemlerde haftanın 2-3 günü günde bir fincan lavanta çayı tüketilmesini önermektedir. İçerisinde kafein bulundurmaması sebebiyle oldukça tercih edilen bir çay çeşididir. Bu çayı tüketirken şekersiz etmek oldukça önemlidir. Ve her bitki çayında olduğu gibi belirli süreler düzenli kullandıktan sonra bir iki haftalık aralar vermek önemlidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza şekersiz lavanta çayını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Unutmayın ki sağlıklı beslenmek tüm hayatımızı etkiler ve hayatımızın önceliklerinde sağlıklı ve dengeli beslenmeyi üst sıralar almalıyız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı i one's you know. mm -hmm. mm -hmm.